Şimdi diyeceksin ki neden bu kadar terlisin? Ulan nedenim mi var? Bacak çalıştık. Üzerine de bonus olarak omuzlarımızı çalıştıracağız. Bacak çalıştığım için terliyim yani, anlamadıysan tekrar edeyim. Her neyse. Omuz çalışmadan önce beden hocası ısınması. Yani statik ısınıyorsun. on kere, on kere yeteri kadar, yeteri kadar. Belki bileklerini yapabilirsin, fark etmez. Jumping jack tarzı şunu yapabilirsin. Bunları yap, ısın. Sonra omuza girişeceğiz. Yeni film Terli ve Öfkeli yakında yayında. Şu gördüğün şey ne kadar? yedi kilo. Önceden beş kilo ile on beş tekrar yapıyordum. Artık yedi kiloyla bir on tekrar deneyeceğim bakalım nereye kadar gidiyor. Nizami ama bir tık hızlı. Unutma. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on güzel. on güzel. Şimdi hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. iki dakika dinlen. Sonra görüşelim. Set iki. Hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Güzel. Hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. iki dakika dinlen. Set üç. Say lan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Devam mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Hoşdur, hoşdur. Hele hoşdur. İki dakika demeden görüşeceğiz. Son set. Şanımıza yanaşır bir son olsun. Say lan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Güzel. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tam fokus. Tam odaklanma bitirdik. Ne yaptık? Zorlasam sonra iki tekrar daha ekleyecek gibiydim ve bu ne demek oluyor? Bir sonraki omuz gününe artı bir tekrar daha her set için ekleyeceğim demek oluyor. Günü bitireceksin. Nasıl bitireceksin? Nasıl bitireceksin? Nasıl bitireceksin? Klasik. Dinamik esne... Dinamik esnetmeni yapacaksın. Nasıl yapacaksın? Omuzlar burada. Başka bir yerde değiller. Kötü espriler devam. Tuttun. Gerdin şöyle biraz gerdin. İlk sette çok gelme. Üç set yapacaksın. on beş, yirmi, yirmi beş. Her sette biraz daha esnekliği arttır. Aynı şeyi diğer omuzun içinde yap ve günü bitir. Günü bitirmeden önce bugünün özlü sözü ne? Bugünün özlü <laughs> sözü ne? Bugünün özlü sözü hayat ne dediğine bakmaz. Ağzından birçok farklı şey çıkabilir. Pis, temiz, kirli, açık, kapalı falan filan. Önemli olan ne yaptığındır. Lanet ol... Pardon. O çenenin ne konuştuğu değil. Maskeli adam buradaydı. Daha fazla konuşmayayım.